Türkiye'nin en büyük çiçek seralarından biri Mersin'in Tarsus ilçesinde. 70 türde üretimin yapıldığı serada çalışanların %85'i kadın. Dünya Kadınlar Günü için gönderilen çiçekleri yine kadınlar yetiştiriyor. Şimdi kameralarımızı o seraya çevireceğiz. Ayrıntıları Sena Kaya'dan alacağız.
Evet, Adana'da bulunan çiçek serasındayız ve bu serada çalışanların %85'i kadın ve bugün Kadınlar Günü. İşte kadınlara gönderilen, verilen o çiçekler de yine kadınların elinden hazırlanıyor. Kameraman arkadaşım Memiş Akçam da şu an ekranlara getiriyor. Dediğimiz gibi Adana'da Türkiye'deki en büyük seralardan birinin olduğunu söyleyebiliriz. Saksılı süs bitkileri yetiştiriliyor burada ve dediğim gibi yayının da başında söyledim, bunu bir kez daha söylemek istiyorum. Burada çalışanların %85'i kadın. Peki ne yapıyorlar? Sabahın erken saatlerinde mesaileri başlıyor. Dikim yapıyorlar, sulama yapıyorlar, yine çiçeklerin budamalarını yapıyorlar. Ve buradaki bu güzel çiçekler işte bu güzel kadınların ellerinde yetişiyor, büyüyor. 70 ayrı türde çiçek yetiştiriliyor burada ve 50 milyon süs bitkisi. 1,5 milyonu ise orkide. Şimdi hemen bu özel günde çalışan bir kadınımıza uzatacağım mikrofonumuzu. Öncelikle Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Biz burada da Kadınlar Günü'nde yine aynı şekilde hizmet veriyoruz. Her zaman da hizmet vermekteyiz. Dünyadaki bütün kadınların çiçek alabilmesi için uğraşıyoruz. Biz de eve gittiğimizde eşlerimizden, çocuklarımızdan çok güzel çiçekler alıyoruz. Onların yeri çok daha farklı. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Evet, yayınımızın başında dediğimiz gibi Adana'da bir seradayız dedik ve bu sera çok büyük bir sera ve burada çalışanların %85'i de kadın diyelim ve sözü tekrardan merkeze bırakalım.